Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere T V sekiz ekranlarında yayınlanan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinden ve Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin oyuncularının kamera arkası çok güzel görüntülerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım benim, e, yaptığım işleri beğenir ve, e, kanalıma abone olup videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Sizler için özel kareleri bir araya, araya toplamaya çalıştım. E, ve, e, ünlü oyuncu Demet Özdemir'in de çok özel görüntülerini videomda bulundurdum arkadaşlar. Takip ederseniz sizler de Zeynep ve Engin'in muhteşem aşkına şahit olabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de yorum, yorum kısmında eğer, e, Zeynep ve Engin'i destekliyorsunuzsa, e, lütfen yorum kısmında yazınız. E, Mehdi ve Zeynep'i destekliyorsanız da yine yorum kısmında, e, yazmanızı sizden rica ediyorum arkadaşlar. Ve, e, kanalıma hala abone değilsinizse lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Özel kareleri, özel görüntüleri sizlerle, e, paylaşmak isteyeceğim. E, ve takipte kalırsanız sizler de özel haberlerden haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın.